Bereketli Topraklar dizisi final mi yapıyor? Geçtiğimiz günlerde yayın hayatına başlayan Bereketli Topraklar dizisi reytinglerde beklenen başarıyı henüz yakalayamadı. İlk bölüm sonuçlarına göre totalde 2,38 reyting alarak 11. sıraya yerleşti. Bu düşük performans birçok medya organında alarm çağrısı olarak yorumlandı. Hatta reyting baskısı nedeniyle yapım ekibi kriz sinyalleri verdi. Yönetmen Yağız Alp Akaydın ile yollar ayrıldı. Yeni yönetmen olarak Yunus Ozan Korkut'un projeye dahil olduğu, senaryo ekibinde de değişiklik yapıldığı iddia ediliyor. Fakat şu ana kadar resmi bir final açıklaması gelmiş değil. Bazı haber kaynakları düşük reytinglere bağlı olarak senaryo ekibinin ve yapımın rotayı değiştirdiğini, erken final olasılığının masada olduğunu bildirdi. Ancak 7. bölümde final yapılacağı yönünde sağlam bir kaynak ya da yapımcı açıklaması ortaya konmuş değil. Benzer iddialar bazı forum ve köşe yazılarında dolaşsa da resmi olarak doğrulanmış değil. Siz ne düşünüyorsunuz? Bereketli Topraklar gerçekten 7. bölümle veda eder mi yoksa ekip yön değiştirerek diziyi kurtarabilir mi? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın.